Çok kıymetli misafirlerimiz, programımız başlamak üzere.
Ramazan her şeyiyle bütün ayların efendisi Seyyid-i Şuhur Şahru Ramazan Efendimizin ifadesi. Ayların sultanı, ayların efendisi Ramazan ayıdır buyurmuştur. Yaptığımız ibadat-ı taatlar Ramazan vesilesiyle çok daha önem arz ediyor, çok daha Allah'ın indinde kıymet buluyor. Bunun içindir ki bütün kutsal emanetler insanların Allah ve Resulüne en yakın olduğu noktada teşhir edilir, sergilenir. Çünkü ecdadımız Kabe'ye olan hasretini, Resulullah'a olan sevgisini hep şiirlere dökmüştür. Rüzgarla konuşmuştur. Ey badı sabah, yolun uğrarsa semti haremeyne, selamımı arz eyle Resulü sakaleyne diye edep içinde, tazim içinde, hürmet içinde rüzgarla o iki beldeye selam göndermiştir. Kabe'ye ve Allah Resulüne. Biz böyle bir ecdadın torunlarıyız elhamdülillah. Biz Kabe'nin örtüsünü burada görüyoruz. Kabe'nin örtüsüne dokunmak için, Kabe'nin örtüsüyle karşı karşıya kalmak için veya diğer kutsal emanetleri görebilmek için insanlarımız sabahlara kadar gözyaşı dökmüştür.
Kabe örtüsünün, Beytullah'ın örtüsünün öpmek için hac ve umrede insanlar birbirini adeta eziyor, kırıyor.
Efendim Allah Resulü'nün mukaddes emanetleri, Medine-i Münevvere ve diğer emanetler burada sergileniyor. Çok güzel bir hizmet. Kutsal emanetleri gezerken, şimdi ziyaret ederken bu samimi duygularla gezelim, ziyaret edelim. Bir turistik bakışla bakmayalım. Neden? Din samimiyettir. Eddîn nasiha. Din samimiyettir. Ziyaretimizi yaparken de son derece edepli, adaplı, saygı içerisinde Allah için yapalım.
Burada bir turistik ziyaret yapmıyorsunuz. Siz burada Resulullah Efendimizin bizzat kendisini ziyaret ediyorsunuz. Yani o edeple, o samimiyetle, o duyguyla Resulullah Efendimiz'e ait olan teberrükleri, sakalı şerifi, saçı şerifleri ve diğer şeylerimizi hepiniz o edep ve saygıyla ziyaretini yapalım. Ben Erol Güzel. Kimim? Ben burada sadece 25 yıllık bir emeği olan ama emeği olan derken sadece buradaki bütün teberrüklerin sahibi değilim. Ben sadece hizmetkarıyım. Ben burada ne yapıyorum? Türkiye'nin bütün illerinde seveni sevdiğiyle buluşturuyorum. Aşkları buluşturuyorum bir arada. Sevenleri buluşturuyorum bu arada. Resulullah Efendimiz'e olan sevgi öyle bir muhabbet ki insan onu iliklerine kadar hissederse gerçekten, gerçekten onu sevmiş oluruz.
Bu mübarek aylarda çok duygusal anlar yaşıyoruz. Böyle bir güzelliği bizle buluşturanlara çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir maneviyat yaşadık. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok hani tüylerin diken diken olur ya. Az önce hocalarımızın dediği gibi iliklerine kadar hissettiğim bir sevgi var Peygamber Efendimiz'e. Muhteşem bir ambiyans yaşadım. Böyle kendimi sanki Mekke'de hissettim.